Videoya başlamadan önce kanala abone olup bildirimleri açarak bize destek olabilirsiniz. Bu şekilde her gün yayınladığımız videolardan ilk siz haberdar olabilirsiniz. 2016'da Nobel Tıp Ödülünü kazanan Yoshinori Ohsumi, orucun insan sağlığına iyi geldiğini bilimsel olarak da ispatlamıştır. Oruç ibadetinin temel hedefi insanları takvaya eriştirmektir. Bu bizzat Kur'an-ı Kerim'de ey iman edenler, Allah'a karşı gelmekten sakınmanız için oruç sizden öncekilere farz kılındığı gibi size de farz kılındı şeklinde ifade edilmektedir. Oruç ibadeti kanaatkarlığımızı güçlendirir. Açlık çeken insan yoksulun, muhtacın durumunu anlar ve kanaat etmenin önemini daha iyi kavrar. Artık israf edemez olur. Allah Resulü'nün kanaat bitmeyen bir hazinedir sözü müminin kulaklarında yankılanır. Nimetin eskisinden daha çok kadrini bilen insan Allah'a olan şükrünü arttırır. Oruç tutmak yalnızca aç ve susuz kalmak değildir. Orucun hem fiziksel hem de psikolojik faydaları vardır. Peki nedir bu faydalar? Hem psikolojik hem fiziksel faydalarını sizin için bir araya getirdik. Fiziksel faydaları: metabolizma. Oruç tutmak sindirim sisteminizi dinlendirir ve daha sağlıklı kalori yakmanızı sağlar. Bunun yanı sıra metabolizmanızın hızlanmasına da yardımcı olur. Özellikle sindirim sistemi sağlığı iyi olmayan kişilerin oruç tutması, gıdaların enerjiye dönüştürülmesine ve yağ yakımına ciddi anlamda katkıda bulunur. Zayıflama. Oruç tutmak sağlıklı bir şekilde zayıflamayı sağlar ve bu bilimsel olarak da kanıtlanmıştır. Oruç tutarken vücudunuzda bulunan yağ hücreleriyle depolanmış yağlar yakılır. Depolanan yağların yakılmasıyla sağlıklı bir zayıflama da gerçekleşmiş olur. Bundan dolayı günümüzde bazı sporcular zayıflamak için Ramazan ayı dışında düzenli bir şekilde oruç tutmaktadırlar. İnsülin sağlığı. Bilimsel araştırmalar oruç ve insülin sağlığı ilişkisini açıkça ortaya koymaktadır. Oruç tutmak, oruç tutmadığınız dönemlerde kandaki şeker seviyesini dengeler. Oruç tutulurken hücrelerin kandan daha fazla glikoz alımı noktasına uyarılar gönderdiğini araştırmalar göstermektedir ve bu durum insülin sağlığını olumlu bir şekilde etkilemektedir. Açlığa direnme. Oruç açlığa direnme gücünü arttırır. Bunun sağlığa faydasıyla alakası ne diyebilirsiniz? Diyetler döneminde çoğumuzun en çok zorlandığı durum yemeden duramamak. Özellikle stresli dönemlerde bu durum daha can sıkıcı hal alır. Oruç 30 gün boyunca devam ettiği için açlığa direnme gücü kazandırmaya yardımcı olur.
Ramazan ayından sonra bile belirli aralıklarla oruç tutmaya bünyeyi alıştırabilirsiniz. Oruç tutmak açlık tecrübesi kazandırarak vücutta hormonların daha sağlıklı çalışmasına katkı sağlar. Yapılan araştırmalar obeziteden müzdarip olan kişilerin aşırı yemeye teşvik eden sinyallerin düzeltilmesine aynı şekilde oruç faydalı olabilir. İşte bu hormonların düzenlenmesi noktasına oruç bir reset butonu şeklinde görev icra edebilir. Oruç yardımıyla hormonlara reset atılır ve açlığa direnme sinyalleri arttırılır. Böylece doğru çalışan hormonlar açlığa direnci arttırarak hem metabolizmanın hızlanmasını hem sindirim sistemi sağlığının korunmasını hem de daha hızlı kilo vermeyi sağlayacaktır. Yeme alışkanlığını geliştirir. Oruç, yemek yeme alışkanlığı bozuk olan kişilerin yeme alışkanlığını düzenler. Oruç yardımıyla yeme alışkanlığı düzene sokulurken doğru beslenme alışkanlıkları da kazanılmış olur. Bu şekilde de aşırı yemek yeme alışkanlığı düzeltilirken obezite ve aşırı kilo alma probleminin de önüne geçilmiş olur. Zihinsel fonksiyonları arttırır. Beyindeki yeni kök hücrelerin oluşmasını sağlayan oruç, Parkinson ve Alzheimer gibi zihinsel hastalıklara karşı koruyucu bir role sahiptir. Ayrıca bilimsel faaliyetler de orucun zihinsel fonksiyonları arttırdığını ortaya koymaktadır. Bağışıklık sistemini geliştirir. Oruç tutmak bağışıklık sistemini geliştirir, serbest radikallerin neden olduğu hasarların giderilmesini sağlar, iltihabı azaltır ve kanser hücrelerinin yayılma hızını yavaşlatır. Bilimsel araştırmalara hayvanların doğada hasta olduklarında yemeği azalttıkları ve dinlendiklerini ortaya koymaktadır. Oruç tutma sürecinde vücut sağlığını olumsuz yönde etkileyen enfeksiyon azalır. Oruç tutmak bağışıklık sistemini geliştirerek birçok hastalıktan korunmaya yardımcı olduğu gibi bazı hastalıkların tedavisinin hızlanmasına yardımcı olmaktadır. Cildi temizler. Sindirim sisteminizin temizlenmesine bağlı olarak tüm vücudunuzu temizler. Bu durum karaciğer ve böbreklerinizdeki toksinlerinizin de temizlenmesini sağlar. Dolayısıyla cildiniz de temizlenir ve aknelerinizin azalmasına katkıda bulunur. Kontrol sistemini geliştirir. Orucun sağlığa diğer faydası genel anlamda vücudu başta açlık olmak üzere fiziki olarak zor şartlara hazırlamaktır. Günümüzde bazı spor dalları ve yoga aracılığıyla vücut farklı olumsuz fiziki şartlara alıştırmaya çalışılır. Oruç da aynı şekilde vücudun üzerindeki kontrol sisteminin artmasına faydalıdır. Oruç fiziksel ve bilinçsel olarak vücudun zinde tutulmasına yardımcı olur. Ömrü uzatır.
İster inanın ister inanmayın az yemek ömrü uzatır, çok yaşamayı sağlar. Yapılan bilimsel araştırmalar bazı kültürlerde yapılan diyetleri ömrü uzattığını ortaya koymaktadır. Fakat daha uzun yaşamanız için yabancı kültürlerde yaşamanıza gerek yok. Yaşamı kısaltan en önemli faktörlerden bir tanesi metabolizmanın yavaş olmasıdır. Oruç daha önce belirttiğimiz gibi metabolizmayı hızlandırarak uzun yaşamayı sağlar. Bunun yanında sindirim sistemi sağlığına oldukça faydalıdır. Psikolojik faydaları. Merhamet ve yardımlaşma duygusu olur. Hayatı boyunca açlık çeken kişi yoksul ve aç kişileri anlayamaz. Fakat bu kişi oruç tutarak aç kalmanın ne demek olduğunu anlar ve yoksul kişilere karşı merhamet duygusu gelişir. Bu sayede de toplumda yardımlaşma oranı artmış olur. Sabırlı olma. Oruç tutarak belirli bir zaman boyunca yemek yemeyip bir şey içmemeye alıştıran kişinin sabretme özelliği artar ve bu özellik insanlar için önemli bir psikolojik gelişmedir. Kaygı ve güven duygusu. Ramazan ayı Allah ile yakınlaştığımız bir aydır ve bu yakınlaşma bizde güven duygusunun artmasını sağlar. Stresi ve kaygılı kişilerin giderilmesinde oruç tutmanın önemli bir rolü vardır.